Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Polis ekipleri, kullanımları gittikçe yaygınlaşan ancak denetlenmedikleri durumda hem sürücülerinin hem de vatandaşların sağlığını tehlikeye atan scooterlara yönelik denetim yaptı. Denetim kapsamında uygunsuz scooter kullandıkları belirlenen kişilere ceza yazıldı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri tarafından Cumhuriyet Caddesi üzerinde yapılan denetimde, scooter kullanan gençler bir bir durdurularak sürücülere sürüş kuralları hatırlatıldı ve bu kurallara uymaları konusunda uyarılar yapıldı. Denetimde Karayolları Trafik Kanunu kapsamında, kaldırımda scooter kullanan dört kişiye yüz kırk dört lira ile üç yüz on dört lira arasında değişen miktarlarda para cezası uygulandı. Yedikleri cezalar ile hayatlarının şokunu yaşayan bazı gençler ise scooterlarını elektrik direklerine park ederek uzaklaştı. Yaya yolunda kullanmaktan ötürü üç yüz on dört T L para cezası yazılan A D, dakikalık olarak kiralanıyor. seksen kuruş dakikası. Bir beş dakika falan bindim. üç yüz on dört T L ceza yedim. Kurallara uymadığım için pişmanım. Yaya yolunda kullandığım için ceza yedim. Nerede kullanılacağını öğrendim. Ceza yiyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ceza sürpriz oldu, dedi. Ceza yiyen bir diğer genç E E ise, yüz kırk dört T L para cezası yedim. Kanun kanundur, ben kanuna uyarım. Antalya'da bu bölgede özellikle bu yolun kullanılması gerekiyor. Tramvay yolunu kullandım. Cezayı öderim. Açılış ücreti iki T L alınıyor. Dakika üzerinden ücretlendiriliyor. Dakikası yetmiş ila seksen kuruş olarak biliyorum. on dakika falan oldu ben bineli, dedi. Peki arkadaşlar, yaygınlaşan elektrikli scooterlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.